Aslında bu videoyu çekiyor olmamın tek bir sebebi var. Bu konuyu gerçekten merak etmiş olmam. Diyelim ki diyettesin ya da artık şekeri kestim, sağlığıma dikkat ediyorum modundasın. Markete gittin, elin o klasik içeceklere gidiyor. Sonra bir duraksıyorsun ve bakıyorsun, o sihirli yazıyı görüyorsun. Şekersiz, zero ya da light. Yani içinde şeker yokmuş, mis gibi içeyim, tatlı tatlı serinleyeyim ama vicdan azabı da çekmeyeyim diyorsun. Peki aklına hiç gelmiyor mu? Ulan bu kadar tatlı bir şey nasıl şekersiz oluyor? Ve tabii ki en önemlisi, bu işte bir bit yeniği var mı? Hadi gelin beraber bakalım. Bu içeceklerin farkı normal klasik şeker barındırmadan sana şekerli bir içecek sunuyor olması. İyi de nasıl? Tanıştırayım. Yapay tatlandırıcılar. Aspartam, sukraloz, aselsulfam K, stevia, siklamat. Liste uzun. Söylerken bile insan yoruluyor.